E, bir dönem havacılık yaptığım için çok havada kaldığımdan belki ara verdikten sonra, pardon bıraktıktan sonra bir özlemle bir e, rüyada tabii toplulukta bir e, müsait alanda etrafıma bakıyorum. İnsanları takip ediyorum. Beni fark edecekler mi, fark etsinler diye bir sağ elimle vites değiştirir gibi kendime doğru dayadığımda bende bir yukarı doğru çıkma başlıyor. Yükselme başlıyor ve bu devam ediyor. Ve insanlar bakıyor, ya bu nasıl bir adam, nasıl uçuyor diye. Mesela değişik mekanlara gidiyorum ama e, dik yukarı çıktıktan sonra da yüzüstü devam ediyorum, sürat alıyorum. İstediğim yere de konma özelliğim var sanki. Onu epey geçtikten sonra <clears throat> birkaç defasından sonra inerken zorlanmaya başlıyorum. Ama birazcık böyle e, paraşütte iner gibi koşarak da zor tutunduğum oluyor. Tedirginliklerim oluyor. O süratle nasıl ineceğim tekrar, niye bugün böyle kalktım uçtum diye. Böyle bir e, şeyler yaşadım. Epeydir de görmüyorum bunu. Ama çok enteresan bir e, rüya oldu. Sonra e, doğum beklenen komşumun e, torunu ve kendi kardeşimin çocuğuyla ilgili e, bir şey yakaladım böyle. Sabah olunca e, Hüseyin Başarı'nın oğluydu. E, rahmetli dedesiyle komşuluk dedim. Torunun erkek olacak dedim Faruk abi. Yapma ya dedi, akşam masayı <laughs> hazırlatıyorum dedi. Ben de ama dedim kendi kardeşimi de gördüm, onun da kızı olacak dedim. Ve üç beş gün içinde dediklerim oldu ve bir tuhaf oldum, kendimi tuhaf hissettim. Bu rüyalar olayına ben farklı bir dünyada yaşıyoruz. Öteki taraf anlamıyla da rüyalara biraz asıldım. Çünkü e, sabaha karşı yaşamayan birini veya gece yarısı gördüğüm zaman bir haykırıp da e, uyanışımda o vücudun